Bir problem var. E, annesi o gebeliği taşıyor. E, işte torununu e, doğurabilen anneler gibi magazin basında rastlıyoruz bunlara.
Evet. Bu da tüp bebek yöntemiyle değil mi hocam?
Bunlar mümkün. Tabii tüp bebek yöntemi.
Dışarıda döllenerek babadan sperm alınarak yapılan
Tabii tüp bebek yöntemi. Babadan sperm alınıyor, bayandan e, yumurta hücresi alınıyor.
yumurta alınıyor.
Bunlar dış ortamda dölleniyor. Oluşan embriyo taşıyıcı annenin hazırlanmış rahim içine bırakılıyor. Orada bebek büyüyor ve o doğum yapıyor aslında.
Evet. Belki ileride Türkiye'de de bu uygulanır hocam. Yani çünkü aslında yani evet.
Tabii böyle bir hasta grubu var aslında. Yani erkeklerde de var. Erkekte hiç sperm yok. Böyle ailelerle karşılaşıyoruz. Ee, hiç spermi yok. Ee, gebe, e, yani çocuğu olması mümkün değil. E, bu erkek kabul edebiliyor başkasının e, spermiyle eşinin gebe kalmasını. Yine tüp bebek ya da aşılama yöntemleriyle. E, böyle bir hasta grubu var. Bunlar tabii yurt dışına giderek burada e, orada tedavi oluyorlar ama Türkiye'de yasal bir zemini yok onun.
Yok, evet. Ee, yirmi iki yaşındayım, bir yıllık evliyim, doktora gittim, kistim varmış, e, çikolata kistiymiş, hamile kalabilir miyim demiş. Bu çikolata kistini daha önce de konuşmuştuk hocam.
Evet. Evet, endometriozis dediğimiz bir hastalık var. E, rahimin iç tabakasının rahimin dışında yerleşmesi durumudur. Bu e, yumurta e, yumurtalıkta endometriozis yerleştiği zaman burada kistik yapılara yol açıyor. Bu da yumurt, e, yumurtada çikolata kisti dediğimiz, yani içeriği çikolata şeklinde görüldüğü için bu şekilde ol, olabiliyor. Tabii endometriozis olan hastalarda da bazen e, gebelikler olmuyor. yüzde ellisine yakında gebelik gerçekleşmiyor. Tabii bunlarda da yine e, tedavilerle, yardımcı üreme teknikleri olabilir, aşılama tedavileriyle veya cerrahi tedaviler sonrası bu hastalar gebe kalabiliyor. Bu hastamızın gebe e, kalabileceğini e, söyleyebiliriz. Çikolata kisti nedeniyle e, gebe kalmaması mümkün değil. Tedavi olduktan sonra hastamız gebe kalabilir.
Yine bir hastamız, çok genç bir hastamız, on sekiz yaşında genç bir kızım demiş. Regl olunca ağrılarım çok şiddetli oluyor. İleride çocuğum olmazsa diye endişeleniyorum. Aydınlatır mısınız lütfen demiş.
Evet. Tabii bu gençlerde görülen, adet sırasında görülen ağrılar çoğunun aslında bir nedeni yok ama bir kısmında da bir hastalığa bağlı olarak, ki en sık görülen endometriozis dediğimiz, tabii bu genç kızımızda olmayabilir endometriozis ama daha çok ileri yaşlarda karşımıza çıkabiliyor. Bu hastamızda primer dismenore dediğimiz herhangi bir hastalığa bağlı olmayan adet sırasında rahim içi basıncının artmasına bağlı olarak görülen ağrılar olabilir. Tabii bu hastamızın gebe ileride evlendikten sonra ancak o belli olur. Evlenecek, düzenli birlikteliği olacak. Bir yıllık bir süre geçtikten sonra artık gebe kalamıyorsa bu, o zaman kısırlık tedavilerine veya tanılarına başlanacak.
Evet, tedavi edelim.
Endişe etmesine gerek yok şaşım.
Gerek yok. Evet. Yine bir sorumuz var hocam. yedi aylık evliyim, çocuk istiyoruz. Hangi dönemlerde birlikte olmamız gerekiyor? Yumurtlama olup olmadığını kendimiz anlayabilir miyiz diye sormuş. Az önce bahsetmiştik.
Az önce onu yanıtlamıştık. Evet, e, genellikle düzenli adet gören bir hastada on dört ile on sekizinci günler arasında daha sık birliktelik olduğu zaman gebelik şansı artabilir.
Evet.
Bu hastamızda e, sanıyorum yedi aylık, e, yedi aylık evli.
yedi ay.
Dolayısıyla e, daha beklenebilir. Endişe etmesine gerek yok. Gebeliklerin yüzde sekseni ilk bir yıl içinde oluşuyor. Dolayısıyla endişe etmesine, herhangi bir tedavi arayışı içine girmesine gerek yok. Biraz daha bekleyebilir.
Bekleyebilir. Ee, peki hocam, e, tedavi yani aşılama ve tüp bebek kaç yaşından sonra önerirsiniz e, bu uygulamaları?
Evet. Şimdi tabii o da çok güzel bir soru gerçekten. Hasta on beş yaşında evleniyor. Türkiye'de genç, erken evlilikler, erken gelinler çok fazla oluyor.
Evet.
Tabii bu tedavilerin araştırılması çok uzun bir süreç. Dolayısıyla çok genç hastalarda buna başlamamak lazım. Dolayısıyla yirmi iki yirmi üç yaşına kadar bu hastalar beklenebilir. Eğer bir problem yoksa.
Yoksa.
Yani düzenli adet görüyor, hiçbir problemi yok, muayene oldu, herhangi bir problem saptanmadı. Bu hastamız bekleyebilir.
Hı hı.
on sekiz yaşında bu tedaviye başlamak doğru değil.
Evet.
yirmi yaş bile erken. Dediğim gibi yirmi iki yirmi üç yaşında eğer düzenli birlikteliği olmuş, çocuk isteniyor, o zaman bu araştırmalara başlanabilir. Çünkü bizim toplumumuzda böyle evleniliyor, hemen aile baskısı olmaya başlıyor. Neden çocuk yapmıyorsunuz? İşte torun istiyoruz diye anneler babalar çocuklara baskı yapıyorlar.
Evet.
Bu baskı da bir stres kaynağı oluşturuyor ailelerde. Bu da bir kısır döngüye yol açıyor.
Öyle mi?
Tabii o da bir kısır, stres de olumsuz olarak etkiliyor.
Stres de çok önemli.
Dolayısıyla ailelerden ricamız çocuklarına hele genç yaşta bu baskı yapmayın.
Yapmamalı.
Dolayısıyla gebeliğin ideal yaşı da zaten yirmi beşten sonra başlıyor. Yani yirmi beş ile otuz beş yaş arasında gebe kalmak daha doğru. Dolayısıyla on sekiz yaşında, on dokuz yaşında böyle kesinlikle baskı yapılmaması lazım ve tedavi arayışlarına da girmemek lazım o yaşlarda.
Evet. Buradan ailelere de e, minik bir uyarımız olsun ki gençlerin üzerinde böyle baskılar e, kurulmasın.
Evet.
Vakti zamanı beklensin, biraz da yaşı beklensin.
Kesinlikle, kesinlikle.
Rahim ağzından sperm smear testi yaptırdım. Askus veya astrus bilemiyorum hocam çıktı. Hamile kalmam, e, kalmama engel, engel olur mu hamile kalmama demiş.
Hayır, askus dediğimiz ve atipik bazı hücreler görülmüş. Tabii bu böyle olan hastaların biz takip ediyoruz simirlerle veya başka testlerle bunları takip ediyoruz. Bu çok önemli bir şey değil. Kesinlikle hamile kalmasına engel bir durum değil. Eğer takiplerde daha ileri bir problem çıkarsa da biz bunu tedavi etmiyoruz. Yani askus hastasını tedavi etmiyoruz.
Edilmiyor.
Takip ediyoruz. Ee, bir sonraki simiri normal çıkabilir. Gebe kalmasında hiçbir sakıncası e, yok ve gebelik üzerine, gebe kalamama üzerine de olumsuz bir etkisi yok.
Smear testi önemli bir test midir? Yani her bayanın yaptırması gerekiyor mu bunu?
Evet. Evet, evet.
Nasıl, hangi aralıklarla yaptırması gerekiyor?
Tabii simir testi rahim ağzı kanseri taraması testidir. Genellikle başlangıç yaşı yirmi yirmi bir yaşlarında bunu başlanır. Her cinsel yaşantısı olan bayanın bunu en az iki yılda bir yaptırması gerekir. Ee, dolayısıyla bu gerçekten çok önemli rahim ağzı kanserlerinin erkenden teşhis edilmesi açısından. Ee, yani beş yıl araları geçmemesi lazım. yirmi bir yaşında başlayıp altmış beş yetmiş yaşına kadar bu testi tabii iki yılda bir, üç yılda bir duruma göre, hastanın durumuna göre yapılması gerekiyor. Zaten bunun içinde e, kanser erken teşhis tedavi merkezleri var. Orada ücretsiz hastalara simir yapılabiliyor. Tabii hastalarımızın oralara başvurmasını şiddetle öneririm.
Başvurabilirler. Evet. Yine bir sorumuz var hocam. <clears throat> Rahimde beş santimlik miyom olduğu söylendi. E, otuz yaşındayım ve bekarım. İleride hamile kalmama engel teşkil eder mi diye endişesi var bir izleyicimizin.
Evet.
Bunun için neler söylersiniz hocam?
Bence çok ciddi endişe etmesine gerek yok hastamızın. E, miyomlarla hastalar gebe kalabilir. Ama bazen miyomun yerleştiği yer o kadar kritik bir yerdir ki dolayısıyla gebeliğe engel olabilir. Başka bir neden yoksa, erkek normal, tüpler açık, yumurtlaması oluyor, e, başka bir neden bulamıyorsunuz, e, korunmuyor ve gebeliği oluşmuyor ve miyomun yerleştiği yerde rahmin iç tabakasına yakın bir yerdeyse o zaman biz miyoma müdahale ederiz. Onun dışında bazen rahmin üstünde olur. Kesinlikle hiçbir engel teşkil etmez.
Evet.
Yerleşim yeri çok önemli. Ee, diğer faktörlerin olup olmaması da önemli. Her şey normalse, rahim içindeki e, rahmin iç yapısını bozuyorsa o zaman miyoma müdahale ederiz. Onun dışında müdahale etmeyiz. Çünkü miyomla birlikte gebeliklerde daha fazla miyoma olsa bile hastalar gebe kalabilir.
Hocam bir soru daha gelmiş. Onu da ben size aktarmak istiyorum. Ee, akıntı meydana geliyormuş. Özellikle sabahları ve e, bir sızı var demiş. Bu kısırlığa neden olabilir mi? Yaşım yirmi iki demiş. Çağla Elverdi.
Evet. Tabii bir e, evli olup olmadığını, cinsel hayat olup olmadığını bilmiyoruz hastamızın ama bazen bu akıntılar tabii e, normal ovülasyon zamanından önce de bu akıntılar adetten sonra da görülebilir. Bunlar genellikle yumurta akış şeklinde akıntılar olabilir. Bunları normal kabul ediyoruz. Ama bir akıntı e, eğer sarı yeşil renkte ise veya böyle süt bozulması şeklinde pelte pelte akıntılar varsa, beraberinde ağrı, kaşıntı gibi durumlar söz konusu, o zaman bir enfeksiyon söz konusu olabilir. E, bu enfeksiyonu tedavi ettikten sonra gebe kalmasına herhangi bir engel durum söz konusu değildir.
Engel yok. Evet.
Bazen pardon, bazen böyle cinsel yolla geçen enfeksiyonlardan en bir tanesi de hasta hiç fark etmez. Bu klamidya enfeksiyonlarıdır. Klamidya enfeksiyonları tüplerde ciddi hasarlar yapabilir. Dolayısıyla e, enfeksiyon böyle geçirmiş olan hastalarda tüpleri de daha dikkatli değerlendirmek gerekir.
Gerekir, evet. Hocam peki menopoz döneminde bir bayan, menopoza girmiş bir kadının e, yumurtlaması sağlanabilir mi tekrar? Hamile kalması sağlanabilir mi? Böyle bir şey mümkün müdür?
Hayır, menopoza girmişse, e, menopoz şöyle, menopoz neden oluşuyor?
Bunu nasıl anlıyoruz menopoz?
Neden oluşuyor?
Hı hı.
E, şimdi yumurta e, var. Yumurtanın